Arkadaşlar merhabalar. iki bin on iki Eylül Tıpta Uzmanlık Sınavı sonuçları açıklandı. Şu an yanımızda Doktor Zerrin KARAARSLAN var. Öncelikle doktorum tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ee, bu süreçte neler yaşadık? Nasıl bir sınav süreci geçti? Nasıl hazırlandınız? Bunlarla ilgili sizden görüş almak istiyoruz.
Öncelikle bu tek başına geçirebilecek bir süreç değildi. Bu konuda bana da destek olan aileme, e, fakültemdeki, ben İstanbul Tıp Fakültesi mezunuyum. Hocalarıma, e, TUSTİME çalışanlarına, arkadaşlarıma çok teşekkür ederek başlamak istiyorum. Ben TUS Dershane'yle dördüncü sınıfta tanıştım. dördüncü sınıfta e, TUSTİME'ın dördüncü sınıflar için yaptığı özel dersler vardı, onlara katıldım. Ama esas olarak beşinci sınıfta dershaneyle e, sürekli bir şekilde devam ettim. Ben dördüncü sınıftan başlamak istiyorum. Özellikle okul derslerine e, önem veriyordum ben. Bu şek- e, benden sonra çalışan arkadaşlara da aynı şekilde tavsiyede bulunmak istiyorum. E, TUS'a beşinci sınıfta daha fazla ağırlık vermek daha iyi bence. beşinci sınıfta da bütün derslere girmeye çalıştım ben. Giremediklerimi de offline'lara, e, offline'larla takip ettim. İnternken de aynı dersleri ikinci kere dinledim ve bunda çok faydasını gördüm. E, Bir arkadaşların aklına takılan bir soru kaynakların yeterli olup olmadığı. Ben bu konuda mutlaka tek kaynaktan çalışılması gerektiğini düşünüyorum. Tek dershane kaynağı. Ben bu konuda TUSTİME'ın hem ders notları hem de tüm TUS'larının çok yeterli olduğunu düşünüyorum. Ben tek kaynaktan çalıştım ve çok da memnun kaldım bu sonuçta.
Peki bundan sonraki süreçte TUS'a hazırlanan arkadaşlarımıza, diğer meslektaşlarınıza, alt sınıftaki öğrencilere, e, neler tavsiye edebilirsiniz?
Yani dediğim gibi derslere girmek çok önemli bence. Çünkü yani görsel ve işitsel hafızaya da hitap ediyor dershaneler aynı zamanda. Sadece okumakla yapabileceklerimiz bir yere kadar. Ayrıca e, TUSTİME kadrosu açısından çok kıymetli hocalar barındırıyor. O hocaların tecrübelerinden faydalanmak çok önemli bence. Bu şekilde dersleri takip edip kendi tekrarlarını yaptıkları sürece zaten herkesin kendine ait bir çalışma stili var. Bu çalışma stiliyle başarabileceklerini düşünüyorum.
Tekrar Doktor Zerrin Hanım'a çok teşekkür ediyoruz ve başarılarının devamını diliyoruz. Kendisine de bundan sonraki hayatında başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.